Hanımlar beyler, yeni bir Cities Skylines videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Cities Skylines'da yapması en zor olan şeyi yapacağız. Bu da ulaşımdan kar elde etmek. Bunun için birkaç mod göstereceğim. üç tane mod göstereceğim. Bunların bazı bir tanesi çok önemli, bazı, bir tanesi okey bir durum. Yani üçünü de kullanmanız gerekecek e, detayları görebilmeniz için. Şimdi böyle hızlı bir şekilde başlayacağım. Ondan önce abone olursanız, takip ederseniz, destek olmak için katıl üyesi olursanız, aynı zamanda yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdi burada benim bir tane feribot attım. Bir de şu olayı boydan boya gezen bir otobüs hattım var. Bunlar üzerinden gideceğim. Neden kar edemediğinizi söyleyeceğim. Nasıl kar edebildiğinizi söyleyeceğim. Şimdi normalde bütçe kısmına giriyorum. Bütçede gördüğünüz gibi sekiz yüz yirmilik bir giderim var. sekiz yüz yirmi T L diyeceğim buna. sekiz yüz yirmi T L'lik bir gideriniz var. Bu çok fazla oyunun vanilyasında. Çünkü neden bu, e, sekiz yüz yirmilik bir gider oluyor? Çünkü bir otobüs garı kuruyorsunuz ve bu garın gideri oluyor. Otobüs alıyorsunuz, otobüsün gideri oluyor. Feribot durağı koyuyorsunuz, feribot durağının gideri oluyor. Burada bir bin T L'lik bir gider var. kırk dörtlük bir geliri var gördüğünüz gibi. dokuz yüz doksan altıya beş yüz doksan ikilik bir zararım var burada. Şimdi bunu nasıl, e, geliştirebiliriz? Buna bakacağız. Bir, ilk olarak şimdi burada bir otobüsüm var benim. Bu modu gösteren modları söyleyeyim. Modlardan bir tanesi Customized Extended. Ekrana gelecek görsel olarak. Customized Extended kullandığınız zaman şurada bir yuvarlak çark olur. Bunu göstereceğim. Buna tıkladığınız zaman burada detaylı gelir gider tablosu gösteren olay Improved, Improved Public Transport iki. Ve Advanced Vehicle Options'ımız var, bir diğer modumuz. O da buradan arabaların rengini, işte şuradan basa geleceğim. Burada kapasitesini vesaire değiştirebildiğiniz her şey. Burada rengini değiştirebiliyorsunuz aracın. Yani istediğiniz her şeyi buradan genel olarak yapabildiğiniz bir, e, mod kendisi. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir eksimiz var. Burada altmış kırk üç bir geliri var. otuz altı geliri var. Previous Vehicle diyorum. Hepsi gelir. Okey. Bakın gördüğünüz gibi hepsi gelir. Burada bir eksimiz var. Burada gelir ve eksimiz var. Ona rağmen iki yüz yirmi sekiz T L'lik bir gelir varken üç yüz yirmilik bir gider var. Bunu nasıl yapabilirsin? İlk önce buradan hatta bakacağım bir.
Şimdi gördüğünüz gibi yüz kapasiteli bir araç. yetmiş üçü dolu, otuz üçü dolu, on üçü dolu, biri dolu yap. Gerçi iki tane fazla durak var. Bir burada altmış altı kişi var. Bir burada yirmi sekiz kişi var. Şimdi burada hemen otobüsüme tıklıyorum ve Edit Vehicle Type diyorum. Burada gördüğünüz gibi bir alan açıldı. Burada kapasitesi ne kadar fazlaysa bakım masrafı o kadar fazla olur. Burada benim şeyim ne kadardı hattımda? otuz üç, yetmiş üç. Bunu aslında bir elli yapabilirim ben. Kapasiteyi bunu elli yapıyorum. İlk olan mevzu bu. Kapasiteyi elli yaptık. Şimdi burada ne kadar dolu olursa o kadar sizin için kârı olacak. Bunu şuradan da yapabilirsiniz bu arada. Buradan Bendy bastı bu. Super Bendy bas mı bu? Yok, normal Bendy bas. Aynen. Kapasitesini buradan direkt elli, yüz ne kadar istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Buradan aslında bir giderini de ayarlayalım. Tamam. Şimdi burada elli kişilik kapasitemiz var. Buradaki bakım masrafını da yüze düşürdüm gördüğünüz gibi. Bu otobüsün giderini, e, tamamen azaltacak. İkincisi asıl, e, var olan şey, buradan Customized Extended modunda buna tıkladığınız zaman burada her şeyi görürsünüz. Burada dört bin beş yüzlük bir gideri var gördüğünüz gibi. Bunu sıfır yaptığınız zaman bu binanın herhangi bir gideri olmaz. Ve bu da doğrudan buradaki gidere eklenir. Yani gider, gideri düşürmüş olur. Gördüğünüz gibi zaten yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş düşüyor. Bakalım hemen ne kadar düşecek. yüz kırka düştü, doksan beşe düştü, elliye düştü, beşe düştü, sıfır, beşe düştü, beş. beş T L'lik bir gider var. Yani artık buradan biz yüz kırk dokuz T L'lik bir, yani bu geliriniz düşecek tabii ki. Gelirin ne kadar olduğuna bağlı. Burada ona göre bir profit sağlayacaksınız. Bu bir hile gibi ama yani oyun hiçbir şekilde size profit sağlamıyor toplu taşımadan. O yüzden böyle bir şeye mecbur kalıyorsunuz. İkincisi ferry'e gelelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi on kişi var ve on üç kişi var. Yani bu elli kişilik kapasite birazcık buna fazla. Ben bunu yirmi yaptığım zaman yirmi yapıyorum. Bunu da maintenance cost'unu da bir olarak değiştiriyorum. Aynı şekilde geldim buraya. Bastım. dört bin yedi yüz. Hadi bunu sıfır yaptım. Enter'ladım. Kapattım. Bunlar da var devrede. Buna geldim. Bunun altı yüzmüş. Geldim bunu sıfırladım. Bir daha geliyorum. Bunun da altı yüz. Aa, direkt hepsini sıfırlıyor. Okey mis. Tamam. Şimdi buraya bir daha geldim. Gördüğünüz gibi bu da düşüyor burada.
Geliyor, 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 geliyor. Bu da muhtemelen beş on kadar, e, bir şey olacak. Ne kadar düştüğüne bir bakalım. Bu da direkt olarak sıfıra düştü. Tertemiz. Yani burada da bana kırk üç T L'lik bir, e, kar sağlıyor. Ne kadar çok rotanız olursa, ne kadar çok insan kullanırsa o kadar avantaj sağlarsınız. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bir anda artıya geçmeye başladı. Bu artıya geçmenin sebeplerinden biri de kapasitesi yirmiye indirmemiz. Çünkü bunu ne kadar doldurursanız o kadar kapasitesi artacağı için, yani kapasite düşeceği için, doluluk oranı o kadar artacağı için o kadar kar sağlayacak size. Bunu unutmayın. Bu kapasiteler eğer yüz kişilik bir otobüse sürekli beş on kişi taşıyorsanız bu size sürekli ve sürekli zarar elde ettirecek. Buna dikkat ediyorsunuz. Gece görüşümüz de var mis gibi. Olay bir tık bundan ibaret arkadaşlar. Olayımız tamamen bu. Ulaşımdan kar etmek istiyorsanız bu yöntemi <clears throat> kesinlikle ama kesinlikle deneyin derim. Gördüğünüz gibi zaten iki tarafta da şu an kar elde ediyoruz. Yani bu videoda bu kadar arkadaşlar. Çok fazla uzun tutmanın bir manası yok. Olay tamamen budur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız diyorum. Destek vermek için de katıl üyesi olabilirsiniz. Canlı yayınları da bekliyorum sizi arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.